Kurban Bayramı'na da sayılı günler kaldı sevgili seyirciler. Kurbanlıklar yavaş yavaş büyük şehirlere ulaşmaya başladı. Denetimlerden geçirilen hayvanlar kurban pazarlarında yerini aldı da çok önemli bir soru var. Kurban fiyatları ne kadardan başlıyor? Gelin bakalım.
Gece on iki itibariyle hayvanlar tesisimize giriş yaptılar.
Sana da bol kazançlar olsun inşallah.
Amin, sağ ol, teşekkür ederim ablam.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Sağ ol ablam.
İstanbul Kayaşehir'deyiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok büyük bir kurban kesim ve satış alanı kurdu. Bakın kurbanlıklar gelmeye başladı. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala hayvan pazarları kuruldu. Şehre hayvan girişleri başladı. Bu çadırda hiç küçük baş yok. Hepsi büyük baş. Devasa tosunlar var ama içlerinden göz bebeği ise işte burada en baştaki. Adı Paşa, Sakarya'dan geldi ve tam sekiz yüz kırk kilo.
Paşa Sakarya'nın gözbebeği, ayrıca Kayaşehir'in de gözbebeği. Ona biçtiğimiz fiyat yüz elli bin T L. Müşterimizi bekliyoruz.
En düşük büyükbaş kurbanlık fiyatı altmış beş bin lira. Burada da kral var, ağırlığı sekiz yüz kilo. Onu da yedi hisseli alabiliyorsunuz.
yüz kırk beş bin lira. Kralı yedi hisseli yirmi bin T L'ye alabiliyorsunuz.
Küçük başların fiyatı da yedi bin liradan başlıyor.
Çok lezzetlidir. Yaylı malıdır, yayladan geliyor.
Bir de kesim ücreti var.
Kesim ücretlerimiz büyük baş için beş bin beş yüz, küçük baş için de beş yüz T L tutarımız var.
Uzmanlardan kene uyarısı da geldi. Keneye temas etmemek için kesim sırasında çıplak elle temas etmeyin denildi.